Bugün Şile'nin Teke köyünde bütün köy halkıyla beraberiz. Burada Agrega şirketinin burada açmak istediği bir maden ocağına karşı köy halkı olarak toplandık. Bu yapılmak istenen projenin çok bir benzeri Kuzey Ormanları sahasının birçok yerinde yapılmak isteniyor. Dün de Çatalca'daydık. Çatalca Gümüşpınar'da yine aynı şirket aynı biçimde ormanları katletmek için proje tanıtımı için köye gelmişti. Köylüler tarafından kovuldu ve gönderildi. Bugün de buradayız. Bugün de yine İstanbul halkı, Tekeköy halkı e, ormanlarını savunmak, yaşam alanlarını savunmak için e, buradalar ve e, bu projeyi istemediklerini dile getiriyorlar ve ÇED toplantısına katılmayı reddediyorlar. E, biz de zaten mücadele etmeye, kuzey ormanlarını savunmaya, yaşam alanlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Çünkü burası bizim nefes alanımız, bütün canlıların ve bütün insanların nefes kaynağı, yaşam kaynağı. O yüzden de bunu savunmaya, e, savunma mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Şimdi belediye başkanımız bir açıklama yapacak konuya dair.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok değerli köy halkımız, çok değerli Hazirun.
Aferin kıza, değil mi? Nerede?
Ee, biz çevreci insanlar olarak, çevreci bir belediye başkanı olarak e, bu şekildeki çalışmaların her zaman karşısında duracağız.
Ha, burada.
Çünkü e, Teke köyümüz yarın öbür gün bir Üvezli olmasın, bir dere köyleri gibi olmasın. Çünkü burada e, bizim çocuklarımıza bırakacağımız emanetler var. Bu emanetleri de en iyi şekilde savunacağız. Biraz önce avukat hanımın da anlattığı gibi, çevre mühendisi arkadaşımızın da biraz önce anlattığı gibi hem büyükşehir kapsamında hem de Şile Belediyesi olarak biz tamamen bunun karşısındayız. Çünkü burada çıkacak olan madenin hiçbir şekilde köylümüze yaramayacağını önceki tecrübelerimizden biliyoruz. Biz her türlü Tekeköy'ün arkasındayız, Şile'mizin arkasındayız ve kesinlikle burada olumlu bir görüş sergilemeyeceğiz. Tamamen görüşümüz olumsuzdur. Tekrar söylüyorum, büyükşehir ayağında da olumsuz olacağına inanıyoruz. Ee, buradaki bu duruşumuz bizim bir tepki kısmındadır. Evet, Çatalca'da da aynısı olmuştur. Ve bence İstanbul'un ormanlarının her yerinde olması lazım bu tepki. Ee, firmalara karşı değiliz. Tabii ki ticaretini yapacaklar. Ama uygun olan şartlarda, uygun olan yerlerde İstanbul'u besleyen Melen suyuna da tahribat vereceği için özellikle bütün İstanbulluları da bu konuda dikkate çekmek istiyorum. Ee, biz bu durumun karşısındayız.